Kemik erimesi, osteoporoz olarak da bilinen bir hastalıktır. Kemiklerdeki kalsiyum miktarının azalması sonucu kemiklerin kırılma riski artar. Kemik erimesi genellikle 50 yaş üstü kadın ve erkeklerde görülür. Kemik erimesinin nedenleri arasında yaşlanma, menopoz, hormon bozuklukları, genetik faktörler, beslenme yetersizliği ve hareketsizlik sayılabilir. Birinci kemik erimesinin belirtileri nelerdir? Kemik erimesinin en sık görülen belirtisi sırt ve omurga ağrısıdır. Bu ağrılar, kemiklerdeki mikro kırıklardan kaynaklanır. Mikro kırıklar zamanla büyüyerek makro kırıklara dönüşebilir. Kemik erimesine bağlı olarak omurga, kalça ve el bileği gibi bölgelerde kırıklar meydana gelebilir. Basit bir düşme veya çarpma bile kırığa neden olabilir. Ayrıca kemik erimesi olan kişilerde boyda kısalma ve kamburlaşma gibi durumlar da görülebilir. İkinci kemik erimesi nasıl tedavi edilir? Kemik erimesinin tedavisi için öncelikle doktora başvurmak gerekir. Doktor, kemik mineral yoğunluğunu ölçmek için DEXA adı verilen bir yöntem kullanabilir. Bu yöntemle kemik erimesinin derecesi ve kırık riski belirlenir. Kemik erimesinin tedavisinde ilaç tedavisi, beslenme düzeni ve egzersiz programı uygulanabilir. İlaç tedavisi, kemik yapısını güçlendirmek ve kemik kaybını önlemek için kullanılır. Beslenme düzeninde ise kalsiyum, D vitamini ve protein açısından zengin gıdalar tercih edilmelidir. Süt, yoğurt, peynir, balık, ıspanak, brokoli, kayısı, badem gibi besinler kemik sağlığı için faydalıdır. Egzersiz programında ise tempolu yürüyüş, bisiklet, yüzme gibi aktiviteler yapılabilir. Bu aktiviteler kasları güçlendirerek kemiklere destek olur. Üçüncü kemik erimesinden korunmak için neler yapılmalıdır? Kemik erimesinden korunmak için yaşam tarzında bazı değişiklikler yapmak gerekir. Sigara ve alkol kullanımından kaçınmak, düzenli olarak güneş ışığı almak, stresten uzak durmak ve sağlıklı bir kiloyu korumak kemik erimesinden korunmada önemlidir. Ayrıca düzenli olarak doktor kontrolünden geçmek ve kemik mineral yoğunluğunu ölçtürmek de faydalı olabilir.